Selam, merhabalar herkese. Dördüncü günle karşınızdayım. Bugün kafası karışık olanlara, henüz böyle hangi davranışı hayatına katmak istediğini tam karar veremeyenlere, niyetini belirleyemeyenlere en faydalı içerikle burada olduğumu düşünüyorum. Çünkü niyetimizi belirleyemezsek neyi hayatımıza katmak istediğimizi de bulmamız mümkün değil. Bugün bu videoda niyetinizi belirlemek adına çok büyük yol kat etmiş olarak ayrılacağınızı düşünüyorum. Özellikle size kendinize sormanız gereken sorulardan bahsedeceğim bu videoda ve niyetinizi belirlemekle ilgili o sislerin biraz daha dağılacağını düşünüyorum. Şimdi bu serinin başına dönersek ilk videoda neyden bahsetmiştik hatırlıyor musunuz? Davranışı, hayatımıza katmak istediğimiz davranışı net bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Nerede yapacağım, ne zaman yapacağım, ne kadar yapacağım? Bunu net olarak belirleyelim ama fakat neyi belirleyeceğimizi bilmiyorsak, kafamız karışıksa, onu mu yapayım, bunu mu yapayım, İşte spor yap diyorlar ama hani yapmak istiyor muyum, bu benim hayatıma ne katacak? Bazen o davranış bize dışarıdan aktarılıyor. Etrafımızdaki insanlar yapmamızı bekliyor ya da işte biz belki çok üzerine düşünmüyoruz. Hani faydalı diyoruz, geçiyoruz. O zaman onu hayatımıza entegre edemiyoruz. Çünkü o davranışla ilgili niyetimizi çok net bir şekilde belirlememiş olarak davranışı yapmayı kendimizden bekliyoruz. Bu mümkün değil. Bu seride özellikle kendi doktora tezimde kullandığım ve üzerine yıllar yıllar boyunca çalıştığım sosyal bilişsel modellerden hareket ederek içerikleri hazırlıyorum. Bu model bize diyor ki davranışın en güçlü belirleyicisi o davranışla ilgili niyetimizdir. Niyetimiz varsa biz o davranışı yapmaya en çok yaklaşırız. Sadece niyet yeterli değil, onu daha sonra ele alacağız. Bazen başka zorluklar ya da başka kolaylıklar olabiliyor. Ama niyet olmadan davranış olmuyor. Şimdi bu zaten hani gökten inme bir bilgi değil. Bunu zaten tahmin edersiniz. Fazla kilonuz olabilir. Kilo vermem gerekiyor. İşte çünkü hani nedir standart toplumun bizden beklentisi? Eğer fazla kilon varsa kilo ver. Fakat ben bununla ilgili ne düşünüyorum, ne hissediyorum, kilolu olmakla ilgili ne hissediyorum, kilo vermekle ilgili ne hissediyorum, o süreçte, o yolculukta hayatıma katmam gereken sağlıklı beslenme davranışıyla ilgili, spor davranışıyla ilgili ne hissediyorum, ne düşünüyorum. Bunları sormadan ya benim bunu yapmam lazım, istiyorum diyerek niyet oluşturulmuyor. O zaman o niyet bizim niyetimiz olmuyor. Onu sahiplenemiyoruz ve sahiplenemediğimiz zaman da onunla ilgili bir sorumluluk alamıyoruz. Peki biz niyetimizi nasıl belirleyeceğiz? Niyeti belirlemek kolay mı? Niyet de parçalara ayrılıyor tabii bu modelde. Biz psikolojide çok severiz. Yani davranışı anlamaya çalışıyoruz ve insan davranışı çok kompleks bir şey. Dolayısıyla model oluşturuyoruz. Modelde de diyor ki tamam, davranışı niyet belirler. Niyeti ne belirler? Niyeti de belirleyen faktörler var tabii ki. Alt başlıklar var. Niyetin en güçlü belirleyicilerinden biri olan tutumlardan bahsedeceğiz. Çok karmaşıklaştırmayacağım. Hemen çok basitçe aktarayım size. Tutum aslında bizim o davranışla ilgili kişisel değerlendirmelerimiz. Biz herhangi bir şeyle ilgili genelde iki tür değerlendirme yapıyoruz. Birisi mantık çerçevesinde rasyonel değerlendirme, birisi de duygusal değerlendirme. Benim bu davranışla ilgili bir mantıksal değerlendirmelerim var.
Mesela bunun faydalı olacağını düşünüyorum. Burada bir komünite oluşturmanın bana sosyal bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Mesela belki bir gelire dönüşebileceğini düşünüyorum. İşime katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu mantıksal değerlendirmesi. Bir de duygusal değerlendirmesi var. İşte belki bana heyecan verici, hayatıma canlılık katan bir etkinlik olarak görüyorum. Belki işte kaygı verici, bazen sıkıcı, sıkıntı verici bir deneyim olarak görüyorum. Şimdi tutumları da aslında biz mantık ve duygu diye ayırıyoruz. Özellikle 20'li yaşların sonlarında hayatınızla ilgili o soruların, hani neye niyet edeceğim, neyle ilgili çalışacağım, o soruların içinden bir türlü çıkamıyorsanız lütfen bu değerlendirmeyi yapın. Ben bununla ilgili diyelim ki memur olmak, KPSS'ye hazırlanmak ya da kendi işimi kurmak, kendi işimin patronu olmak. Bu iki meseleyle ilgili değerlendirmelerim neler? Memur olmak bana garanti gelir sağlar. Memur olmak sıkıcı olabilir. İşte atıyorum şu anda. Memur olmak bana güvence sağlar falan gibi. KPSS'ye hazırlanmam lazım. KPSS'ye hazırlanmakla ilgili tutumlarım neler? İşte bir sene dişimi sıkacağım, canım çok sıkılacak gibi tutumlarım mı var? Bu bana faydalı, bu hedefime ulaşmam için yapmam gereken mantıklı bir şey gibi değerlendirmelerim mi var? Bir hedefle ilgili bunları belirlediniz. Şimdi öbür hedefe gelelim. Kendi işinin patronu olmak. Bununla ilgili mantık değerlendirmelerim ve duygusal değerlendirmelerim neler? Ayrı ayrı yazmak. Eğer böyle kararsızlıklar içerisindeyseniz bayağı kağıda dökmek çok faydalı. Mantık çerçevesindeki değerlendirme için bırakabileceğim sorular şunlar. Bu işin bana somut faydası ne? İşte 10 dakika oturup video çekiyor olmanın bana somut faydası mesela bu işle ilgili bir beceri kazandırması. Bir beceri kazanarak 21 günden ayrılacağımı düşünüyorum. İkincisi sağlığıma, işime nasıl katkıları olur? İşte bunu yapıyor olmak benim sabah erken uyanmamı sağlıyor, güne daha canlı başlamamı sağlıyor, bazen daha kaygılı başlamamı sağlıyor. Bana katkısı var. İkincisi işime bir katkısı var. Çünkü işimle ilgili işte size anlatacağım şeyleri düşünürken tekrar böyle araştırıyorum, tekrar hatırlıyorum, derleyip topluyorum. Kendi arkadaşlarımla, meslektaşlarımla, akademisyen arkadaşlarımla birlikte konuşurken çok teorik konuşuyoruz. Öz etkinlik <laughs> inancı falan diye böyle kendi aramızda konuşuyoruz ve birbirimizi anlıyoruz. Hani o terimleşme meselesi var. Fakat ben burada YouTube'a içerik çekerken en genç insanın anlayacağı ya da işte hiç psikolojiyle alakası olmayan insanın da anlayabileceği, tabiri caizse popüler, anlaşılabilir, kolay yutulup sindirilebilir bilgilere dönüştürmeye çalışıyorum. Ama bunu da bilim çerçevesinden kopmadan yapmaya çalışıyorum. Bu benim işime çok katkı sağlayacak bir şey. Bu işin bana katkılarını sıralıyorum. Uzun vadede bana ne kazandırır? Bunu da düşünüyorum. Hani şu an ilk hedefim bu 21 günün sonundaki hedefim falan olmasa da uzun vadede YouTube bana bir iş, yeni bir iş kazandırabilir. Buradan belki başka şeylere yol açabilir, kapı açabilir. Bunları mesela sıralıyorum zihnimde.
Eğer yapmazsam ne kaybederim? Şimdi bu da aslında tutumların bir parçası. Çünkü bizim verdiğimiz ve vermediğimiz her kararda böyle bir ticari durum var, değil mi? Yapmazsam da bir şeyler kaybederim. Yapmazsam hani bunu bu yaşlarda başlıyor olmak benim için kıymetli. Hala böyle zihnim yeni bir şeyler, teknolojik bir şeyler öğrenmekle ilgili hevesli. Hani belki ileride bu olmayabilir, geç kalmış hissedebilirim. Şu an geç kalmış hissetmiyorum, tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Duygusal tutumla ilgili size bazı sorular bırakacağım. Bunu yaparken kendimi düşündüğümde kendimi nasıl hissediyorum? Bunu yazmanız önemli. Mesela KPSS'ye çalışırken kendimi düşündüğümde kendimi nasıl hissediyorum? Tez yazarken, yine tez üzerinden örnek vermemi isteyen çok insan var. Tez yazarken bir yandan çok sıkıntılı hissediyordum tez başına oturmakla ilgili. Ama bir yandan da benim mesela ders çalışmak, hani çalışkan <laughs> öğrenci olduğum için hep ders çalışmak benim çok romantize ettiğim bir şey, özlediğim bir şey. Herkes uyur, gece ben işte çayımı demlerim, onun başına otururum, zihnim faal olur ama etraf çok sessiz olur. Bir yandan da şeyi biliyordum içten içe. Tez yazarken iyi hissedeceğim kendimi ve tezim bittiğinde de özleyeceğim. <laughs> Ve özlüyorum. Şaka gibi. Tekrar asla dönmem ama özlüyorum. O istediğiniz davranışla ilgili düşündüğünüzde içinizde kaygı mı uyanıyor, heyecan mı uyanıyor, sıkıntı mı uyanıyor, canlılık mı uyanıyor? O duyguya bir bakın, olur mu? Kendinizi orada hayal ettiğinizde, atıyorum KPSS'ye çalış, herkes söylüyor memur ol, işte güvende hisset. Peki bu size güvende hissettiriyor mu? Siz belki hiç memuriyeti güven olarak görmüyorsunuz. Belki siz memuriyeti sıkıştırılmış, sıkışmışlık, özgürlüğünden ödün verilmişlik, başka bir sürü ihtimali reddetmek gibi görüyor olabilirsiniz. Belki o seçeneğe gittiğinizde diğer seçeneklerin kapanacağına dair bir algınız, inancınız olabilir. Ulaşırsam o beni hapsedecek gibi bir şey. Çünkü öyle altın prangalar vardır insanın hayatında. Yani herkesin olumlu düşündüğü, olumlu hissettiği bir şeyle ilgili siz olumlu hissetmiyorsanız o sizin niyetiniz olamaz. Orada o zaman sizin niyetiniz belki başka bir şey ya da belki orada bir desteğe ihtiyaç var. Yani o duyguyla ilgili üzerine belki çalışmanız gereken bir şey var. Yani hayır, ben beğenmezsem memuriyetten de istifa ederim. Bu böyle çalıştım ve vazgeçemeyeceğim gibi bir şey olmayabilir. Onu o gün değerlendirebilirim. Yani bazı olumsuz duyguları geleceğe bırakmak. Tabii ki bu kararlar zor kararlar. Özellikle üzerine çalıştığınız, bir dönem niyet ettiğiniz, uzun süre emek verdiğiniz şeyleri bırakmakla ilgili şimdiden yaparsam bırakamam gibi hapsedilmiş hissediyor olabilirsiniz. Bazen olumlu hissetmeniz gerektiğini düşündüğünüz şeyle ilgili olumlu hissetmiyor olabilirsiniz. Kendi duygularınıza ayna tutun lütfen ve bir bakın bakalım nasıl gözüküyor, ne hissediyorsunuz? O zaman sizin niyetiniz olamaz. İstediğiniz kadar başlayın, bırakırsınız. Diyelim ki spor yapman lazım. Herkes söylüyor ya ben gerekli görmüyorum. Olabilir. Ya da ben spor yaparken o kadar kendimi Acı çekiyor gibi hissediyorum ki yapmak istemiyorum. O zaman bunun üzerine çalışmam lazım. Mantık tarafım bana diyor ki bu gerekli. Ama duygu tarafım da diyor ki hayır. Yani orada o zaman bir çatışma var değil mi? O çatışma üzerine çalışmam lazım. Mantık tarafımı tutarak duyguyu nasıl daha küçük hale getirebilirim? Daha belki bana acı vermeyecek, bana keyif verecek. İşte masa tenisi oynayabilirim, sevdiğim sporlar var mı keşfedebilirim. Yani tutumlar üzerine, o konuyla ilgili değerlendirmeleriniz üzerine çalışmazsanız niyetinizi belirleyemezsiniz. Niyetinizi belirleyemezseniz de sevgili arkadaşlarım asla o davranışı hayatınıza entegre edemezsiniz. Çabalarsınız, yapamıyor gibi hissedersiniz. Halbuki orada sizin onu yapmaya niyetiniz yoktur ve olabilir. Her şeyle ilgili niyet edemeyiz zaten. Hadi gelin bugün bu size bıraktığım sorularla ilgili düşünün, notlarınızı alın, neye niyet edeceğinizi eğer belirlemediyseniz bu video size o konuda müthiş destek sağlayacak diye düşünüyorum. Niyetinizi netleştirdikten sonra da hop tekrar birinci gün videosuna dönerek davranışı belirlemeye dönebilirsiniz. Niyet belirlenmeden davranış belirlenmez ama onu oradan başlamak da doğru değil. Çünkü 21 günlük bir deney yapacaksak deneyi davranışla ilgili yaptığımız için konuya biz oradan girdik. Fakat yolda takılıyorsanız, 3. 4. güne gelemediyseniz niyetle ilgili düşünmenin vaktidir diye düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Umarım size faydalı olmuştur. Lütfen bana bu video ile ilgili de görüşlerinizi yazın. Yani şey diyebilirsiniz, işte biz daha sohbet gibi istiyoruz. Bu çok böyle hani bilgi bilgi gibi geldi. Ya da ne bileyim bu çok faydalı, hani buradan devam edelim. Bana geri bildirimlerinizi verin ki ben kendi tutumumla ve niyetimle işbirliği içerisinde bu yola devam edeyim. Çünkü sizinle bu bağı kurmazsam benim niyetim gerçekleşmemiş olur. Çok teşekkürler. Eğer seriyi takip ediyorsanız lütfen abone olup o bildirimleri de açmayı unutmayın. Video yayınlandığı andan itibaren izleyebilin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.